Evet arkadaşlar, bugün sizlere 7. sınıf paralel doğruların kesenle yaptığı açılarla ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Yandaki şekilde D2 paralel D3 ve ABC açısının ölçüsü 38 derece ise diyor, BFG açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi şekle baktığımız zaman paralel doğruların kesenle yaptığı açılardan yöndeş açılar var burada. Burası 38 ise biz buraya da 38 derece diyebiliriz. Şimdi burada D3 bir doğrudur. D2 ve D3 doğru paralel doğrular. Doğru açı 180 dereceydi. 180 dereceden ben 38 dereceyi çıkarırsam yan tarafta istenilen açıyı bulabilirim. Evet, 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. Burada ne vardı? 7 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. Bir aşağı. Burası kaç derecedir? 142 derecedir. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, diğer sorumuz diyor ki yandaki şekilde D2 paralel D3, yine paralel doğrular verilmiş. Buradaki açı 2x eksi 10'muş. Diğer açı 70 dereceymiş. Buna göre diyor x kaç derecedir diyor. Şimdi burada paralel doğruların kesenle yaptığı açılardan dış bölgede kalan ve birbirine ters olan dış ters açılar var. Dış ters açıların ölçüleri birbirine eşitti. Yani 2x eksi 10 eşittir 70 dersek eğer ne olur? 2x eşittir 70 eksi 10'u karşıya atarsam artı 10, 70 10 daha ne yapar? 80 yapar. 2x 80 ise x eşittir 40 yapar. Şimdi arkadaşlar bizden ne istiyorsa onu bulalım. 40 istemiş. Bazen buralarda açıları da sorabiliyor. Onun için istenilene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, başka bir soru. Diyor ki yandaki şekilde D2 paralel D3, burası x artı 10, burası 4x eksi 5 ise x kaçtır diyor. Şimdi burada pratik yollardan gidebiliriz. Mesela O modeli var. İşte bunların ikisinin toplamı 180 diyebiliriz. Veya burası 2x, burası x artı 10 sa burası da x artı 10'dur. Çünkü iç ters açılar ikisinin toplamı 180 derecedir. Neden? Doğru açı 4x, 1x daha ne yapar? 5x yapar. 5x artı 10 ile eksi 5'i toplarsam artı 5 yapar. Eşittir 180 diyebiliriz. Şimdi buradan artı 5'i karşıya gönderirsem eksi 5 yapar. 180'den 5 çıkarsa 175 yapar. 175'i biz ne yapacağız? 5'e bölmemiz gerekiyor. Çünkü burada 5x var. 5'e bölersem ne olur? 3 kere 5 15. 2 kalır. 5 aşağı indirirsem 5 kere 5 25 yapar. Yani doğru cevabımız nedir? 35'tir. Bize yine x'i sormuş. Dikkat edin. Açıyı değil x'i sormuş. İstenilene dikkat ediyoruz.
Evet, başka bir soru. Yandaki şekilde D2 paralel D3 ise ve bu açılar 45'e 70 derece ise BHF açısı kaç derecedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar pratik yollardan M modeli var. Şuradan dikkat ederseniz bir tane yan yatmış M harfi var. Bunu pratik yoldan yapabiliriz. M modelinde neydi? M'nin uçlarındakinin toplamı ortadaki açıyı vermesi gerekiyordu. Yani direkt burası 45 artı 70 diyebiliriz. O da ne yapar? Toplarsam 115 yapar. Başka nasıl yapabiliriz mesela? Buradan kırılma noktasından bir tane paralel doğru çizip iç ters açılardan da bu sorumuz çözülebilir. Ama pratik yolları bilmek daha işimizi kolaylaştıracak. Evet, yandaki şekilde D3 paralel D2, bu açı 55, bu açı 65 ise ortadaki hangi açıyı soruyor? FHB. FHB yani şu ortadaki açıyı soruyor. Şimdi arkadaşlar burada paralel çizerek yapalım. Tam şu kırılma noktasından her iki doğruya da paralel olan bir tane doğru çizebiliriz. Çizdikten sonra arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Burası 55 ise burası da 55 derecedir. Burası 65 ise burası da 65 derecedir. Niye? Yöndeş açılar aynı yöne bakıyor. Bize bu ortadaki açıyı istiyorsa 55 ile 65'in toplamıdır. Toplayalım. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 5'e koysak 6, 6 daha 12. Ne yapar? 120 derece yapar. Evet. Başka bir soru. Evet. Yandaki şekilde D3 paralel D2. Bu açı 155, bu açı 165 ise yine ortadaki FHB açısını soruyor. Arkadaşlar burada da ne vardır? Kalem ucu modeli vardır diyebiliriz. Kalem ucu modelinde şu üç açının, yani bu açı, bu açı ve bu açının toplamı 360 derece olması gerekiyor. Toplayalım. 155 ile 165'i toplarız. Daha sonra bu toplamı 360 dereceden çıkartmamız gerekir. 5, 5 daha 10, elde var 1. Bunun üstüne koysam 6, 6 daha 12, elde var 1. Ne yapar? 1, 1 daha 2, bir de elde 3, 320. Şimdi 360 yapması gerekiyordu. 320 yaptı. Demek ki kalan 40 derecede burasıdır diyebiliriz. Peki bu soruyu başka nasıl çözebilirdik? Tam şu kırılma noktasından paralel doğru çizerek de çözülebilirdi. Ama biz ne yaptık? Kalem ucu modelinden yaptık. Evet. Başka bir sorumuz diyor ki yandaki şekilde D3 paralel D2. Bu açı 8x'miş. Bu açı 2x, bu açı da 6x ise x kaçtır diyor. Yine burada kalem ucu modelinden gidelim. Kalem ucu modelinde üçünün toplamı 360 yapacaktı. Toplayalım. 8x, 2x daha 10x, 6x daha 16x.
16x 360 dereceymiş. Şimdi arkadaşlar 360'ı 16'ya bölmemiz gerekiyor. Bölelim kaç defa? 2 defa. 32 yapar. 4 kalır burada. 0 indirdik aşağı. 40'ın içerisinde 2 defa. Yine 32 yapar. Evet. 8 kaldı. Buraya 0 koyarız. Buraya virgül koyarız. Ne yapar? 22 tam 10'da 5 yapar. Doğru cevap Bursa. Diğer yandaki şekilde D2 paralel D3. Bu açı 100 derece, bu açı 150 derece ise diyor. Ne demiş? HBD kaç derecedir demiş. Yine burada kalem ucu modelinden gidebiliriz arkadaşlar. Yani ikisinin toplamı, pardon üçünün toplamı 360 yapacak. 100, 150 daha 250 yapar. 360'dan 250'yi çıkarırsam ben 250'yi çıkarırsam ne olur? 0, 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. Ne yapar? 110 derece yapar. Şimdi bu soruyu başka yoldan da çözebiliriz arkadaşlar. Nasıl çözebiliriz? Bir yoldan daha çözelim sizin için. Şimdi şöyle diyebiliriz. Mesela burası 150 ise 180'e tamamlamak için burada kaç derece kalır? 30 derece kalır. Şimdi burası 30 derece ise şurası 30 derecedir. İç ters açılar. Burası 30 ise tamamı 100 derece ise buraya kaç kalır? 70 kalır. Burası 70 derece ise burası da 70 derecedir. Yine burası bir doğru açı olduğuna göre 180 derecedir. 180'den 70'i çıkarınca 110 dereceyi bulabiliriz. Veya M modelinden de gidilebilirdi. Yani yöntem çok fazla arkadaşlar. Hangi yoldan çözerseniz artık. Evet, diğer sorumuz diyor ki yandaki şekilde yine D2 paralel D3. Bu açı 35 ise buradaki açı kaç derecedir diyor. Ortadaki açı da 95'miş. Burada ne var? M modeli var. M modelinde bu iki açının toplamı ortadakini veriyordu. Yani 95'ten ben 35'i çıkarırsam buradaki açıyı bulabilirim. Ters işlem gibi düşünün. 95'ten 35'i çıkarıyorum. 0. 9'dan 3 çıktı. 6. Yani burası kaç derece olması gerekir? 60 olması gerekir. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki yandaki şekilde yine D2 paralel D3. Yani mutlaka zaten paralel olması gerekiyor. Eğer paralel değilse soruları çözemezsiniz. İse x kaçtır demiş. Şimdi burası x artı 18 ise burası da x artı 18'dir. Neden? Çünkü yöndeş açılar aynı yöne bakıyor. Yukarıya doğru bakıyor gibi düşünebilirsiniz. Burada bir D3 doğrusunun üstündeki iki açı var. Doğru açılar 180 dereceydi. 5x burada, 1x de burada ne yapar? 6x yapar. 36 ile 18'i toplarsam şimdi burası eksi 36 olduğu için ne kalır? Eksi 18 kalır. Çünkü burası artı 18, burası eksi 36. Eşittir 180.
Şimdi arkadaşlar eksi 18'i gönderirsem ne yapar? Artı 18 yapar. O da ne yapar? 198 yapar. 198'i biz kaça bölmemiz gerekiyor? 6'ya bölmemiz gerekiyor. 3 defa desek 3 kere 6 18. Evet, 1 kaldı. Yine 8 aşağı 3 defa desek 18 yapıyor. X'i soruyor bize. X'i biz kaç bulduk? 33 derece bulduk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle paralel doğruların kesenle yaptığı açılarla ilgili bir test çözdük. Daha önceki videolarımızda bununla ilgili pratik yolları da ben anlatmıştım. İşte U modeli, M modeli, Z modeli diye. O videomuzu da seyrederseniz soru çözümünde birazcık daha pratik kazanırsınız. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.